Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün puding yapıyoruz.
Bravo. Neli puding?
Çikolatalı.
Bravo sana. Önce ne koyacağız?
Minik.
Ne?
Minik.
Milk. Bravo.
Ben koyabilirim mi?
Yani Türkçesi ne?
Süt.
Bravo sana. Şimdi bu 1 litrenin hepsini koyacaksın ama yavaşça koy. Dökme, tamam mı?
Anne biraz alır mısın? Ben süt dökmeyi biliyorum.
Tabii.
Hepsini mi?
Evet ama yavaş, dökmeden. Tam çok sallamana gerek yok. Bravo. Peki şimdi pudingimizi koyabilir miyiz artık?
Şey anneciğim. Anne dedi.
Nereye gittim?
<laughs> Pudingi açmaya.
Buyurun.
Hepsini mi?
Hı hı.
Bakalım içi nasıl?
Çok yukarıdan dökme.
Bunu dolapta bekleyecek miyiz?
Evet.
Niye?
Soğuması lazım çünkü.
Böyle bekleriz.
Ay yanlış açtım.
Ödüm topardı.
Buyurun. Yavaş yavaş karıştırınız.
Aa anne. İçinde buna.
Mercan, senin en sevdiğin puding hangisi? Neli puding? Çikolatalı mı, çilekli mi, muzlu mu, fıstıklı mı, fındıklı mı, börekli mi? Çoraplı mı yoksa?
<laughs> Çilekli.
Aa, neden çikolatalı yapıyoruz o zaman?
Ama ben çikolata ve çilekli seviyorum. Bir mi? İki mi?
Süslemek de ister misin üstünü?
<laughs>
Hatta cici bebe bile koyabiliriz.
Olur. Tatlardan süsleyelim.
Neylerle?
Tatlardan.
Tamam.
Bebe, hani bana vermişti bebek için, ben bebekten.
Evet.
Ondan koyarız.
Tamam.
<laughs> Hani bu ne?
Ne o?
Diyabet.
Bravo sana.
Türkçe'de ise tavşan.
Aferin sana. Tavşanlar en çok ne yemeyi sever?
Tavuk. Tavuk.
Carrot. Bravo sana. Yani?
Havuç.
Bravo.
Bu ne?
Evet Mercoş.
Hı?
Kaselerimiz hazır.
Evet.
Artık bir kepçeye ihtiyacın var.
Tabii.
Tabii. Şöyle koyalım.
Evet.
Kasen hazır.
Evet. Çok güzel bir tavsiye nasıl arıyoruz? Var mı?
Hayır, kepçe vereceğim şimdi. Koy onu kırmadan.
Ah! Vereyim.
Buyurun. Saçlarımızı iyice geriye alıyoruz şimdi. Can. Şimdi bu benim.
Bu mu?
Evet. Benimkini Hindistan ceviziyle süsleyebilirsin.
Ben de dökerim.
Böyle elinle böyle dökebilirsin.
Tamam. Ne çık? Aa, çok güzel yumuşacık.
Bunun ismi neymiş?
Hindistan cevizi.
Bravo. Daha çok koyabilirsin bence.
Olur. Bu da alsam. Ay yere döktüm.
Olsun.
Görmedim de.
Devam et, biraz daha dök lütfen. Daha bol olsun.
Çok mu istiyorsunuz?
Evet, çok istiyorum.
Bu da var mı?
Hı hı.
Ay.
Dök dök dök.
Ay.
Şimdi bir tane de cici bebe istiyorum.
Bu babamın mı?
Benimkine bir tane cici bebe koyar mısın?
Bir tane.
Evet. Teşekkür ederim. Evet, seninki rengarenk. Hadi bakalım Mercan.
Evet hocam, ben bu en baştan yapacağım. Bunu üçünden başladım. Bu benim mi?
Tamam. Evet, o senin. Hepsini dökmene gerek yoktu ama bence. Çok olabilir mi? Hepsini dökme ama beyazların az dök lütfen.
Dağıtıyorum. Niye? Ay. Niye? Biraz sıntılı.
Anneciğim hadi beyazlardan az dök lütfen.
Bu kadar alsam. Dur, şu kadar yeter.
Olur.
Şu buraya, şu buraya, şu buraya, şu buraya, şu buraya.
Tamam. Şimdi rengarenk.
Bunu hepsini dökeceğim.
Hepsini dökme bence, çok olur.
Şu kadar. Biraz da daha dökeceğim çünkü ben çok sütümü seviyorum.
Tamam.
Bu son.
Cici bebe de koyacak mısın kendinkine?
Hayır. Evet hocam.
Sen bir tane cici bebe koyabilirsin.
İyi, babam da çok oldu.